Herkese merhaba. Bu öğretmenler için öğrencilere farklı durumlarda nasıl davranılması gerektiği ile ilgili video serimizin 6. videosu ile beraberiz. Tik bozukluklarından bahsedeceğiz. Tikleri olan, tik bozukluğu olan çocuklar nasıl davranmalı, nasıl yaklaşmalıyız? Bu konuyu ele almak istiyorum. Öncelikle tabii ki empati kurmamız gerekir. Bu çocukların karşılaştıkları problemler nelerdir? Bu problemlerle ilgili gözlemler yapmalıyız. Çocukların durumuyla ilgili empati kurmalıyız ve sorunun kaynağı ile ilgili bilgi edinmeliyiz. Örneğin karşısında biri bir hareket yaptığında benzerini yapan bir çocuk için ihtiyaç duyulan şey çocuğun bunu unutması sağlanmalı ve sınıf ortamında, arkadaş ortamında bunun yapılmamasını sağlanmalı gerekir. Çocuğun tikinde anlayışlı olmak, ses çıkarıyorsa o sesi aldırmamaya çalışmak, el yüz hareketlerindeki o tik bozukluklarını gördüklerinde eleştirmemek, küçümsememek ve sonuna kadar fikirlerini dinlemek çocuğun önemlidir. Yani tikini sevmiyoruz, tik sende olduğu için seni de sevmiyoruz yaklaşımı değil de biz seni seviyoruz, tikin olsa da seviyoruz, olmasa da seviyoruz. Sen bizim öğrencimizsin ama gel şu tiki bir düzeltelim. Bu tik senin toplum önünde konuşmanı zorlaştırıyor. Gel bu tiki birlikte düzeltelim. Tik bozukluğunu birlikte düzeltelim demek gerekiyor. Karşılıklı öğrenciyle anlaşmanız lazım. Bunun farkına vardığı anda, bunun giderilmesi istediği anda bir basamak aşılmış oluyor. Aileyle ve rehberlik öğretmeniyle ve başka yakın arkadaşlarıyla görüşme sağlayarak bunun kaynağına inmek, ilk ne zaman başladı, ne tetikliyor gibi durumun nedenini bulmak çok önemli. Durumun nedenini bulduğunuzda olayı sayısını ve sıklığını değiştirdiğinizde, azalttığınızda iyileşmeler ve gelişmeler gözlemlemeye başlayacaksınız. Ve bir ay önce daha çoktu, şimdi daha az diyerek yalan söylemeden, samimi bir dille ama pozitif gelişmeleri de çocuğa vurgulamanız, söylemeniz gerekiyor. Çünkü çocuk eğer bir gelişim olmadığını düşünürse o tedavi sürecine, o iyileşme sürecine, o düzelme sürecine Yanıt vermeyecektir, kopacaktır. Ama birlikte bu işi başaracağız. Bak bir hafta önce şöyleydik, şimdi böyleyiz. Önümüzdeki haftalarda böyle olmaya başlayacağız diyerek attığınız küçük basamaklardan, küçük işlerden çocuğu haberdar etmeniz çok önemli. Şimdi bu çocukla birlikte gelişimi önemsiyoruz. Yani çocuğun kendi bedenindeki o tuhaf refleksleri, tepkileri fark etmesini önemsiyoruz. Daha önceki videolarda yine farkındalık konusu vardı. Farkındalık birçok problemin çözülmesi için önemli. Çocuk hem kendi yaptığı şeyin nedenini bilirse, hem yaptığı şeyi kontrol edemediğinin farkına varırsa ama kontrol edemediği şeyin de zamanla azaldığının farkına varırsa, tüm bu farkındalıklar tedavi ve gelişim için güçlü basamaklar oluyor. Burada sadece çocukla öğretmenin işbirliği, arkadaşların işbirliği değil, ailenin ve idarenin işbirliği de çok önemli. Demeyin okul idaresinin bu çocuğun tik bozukluğuyla ne gibi bir iletişim eksikliği olur demeyin. Çünkü farklı tik bozukluğu olan çocukların bir araya geleceği bir etkinlik düzenlemek dahi bu çocukların yalnız olmadığı hissini ortaya koyacaktır. Bu doğal bir şey ama doğru bir şey değil. Düzelebilir bir şey. Dolayısıyla gayret göstermeleri gerekiyor. Bu gayret de teşvikle, motivasyonla ve ilerlemeyle ve sabırla, sabırla oluşacaktır. Bu ihtiyaçlarına uygun düzenlemeler sınıfta yapabilirsiniz. Örneğin sınıfta konumunu, yerini değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Ön tarafa koyabilirsiniz. Böylece daha az arkadaşı görür. Dikkat dağıtıcı, mesela dikkat dağıtıyorsa onu minimize edecek ortamlar oluşturabilirsiniz. Destek kaynaklarına yönlendirme yapabilirsiniz. Tıbbi uzmanlara, nörologlara, psikiyatristlere yönlendirme yapabilirsiniz. Okuldaki rehberlik hizmetlerini kullanmalarını isteyebilirsiniz. Ama bu yaklaşım biraz hani benim dışındaki şeylere başvurun gibidir. Ve bu eğer gerçek manada profesyonellerle iletişime geçmezlerse bu hayal kırıklıkları düzeltemiyor olmamışlıklar, düzeltemiyor olmaları bunlarda başaramayacakları hissi oluşturur.
Bunu istemiyoruz sevgili öğretmenler. Çocukları doğru yerlere kanalize edelim. Bizim içimizde olmayacak hiçbir organizasyona, görevliye kanalize etmeyelim. İçinde biz de olalım, biz de takip edelim. O zaman çocuk o tikten kurtulacaktır. Burada içimden bir şey geldi. Erken yaşlarda bunu söylemek istiyorum. Erken zamanlarda mesleğin ilk 5-10 yılı içerisinde pek gerçekleşmeyebilir ama 10. yıldan sonra büyük ihtimalle mesleki tükenmişlikler oluşmaya başlayacaktır. Yani bu çocuğun tik bozukluğunu düzelttim. Öteki çocuk yalnızlığı vardı, onu düzelttim. Ailesiyle, arkadaşlarıyla iletişimini güçlendirdim. Şu çocuk içine kapanıktı, onu hallettim. Bunu çözdüm, şunu çözdüm ama peki sonra tamam, öğretmenlerin, eğitimcilerin maaşını devlet veriyor ve bu hiçbir zaman karşılığı olmasa dahi karşılığını aldığı için bu görevi maaşının karşılığı olarak yapıyor, vazifeyi yapıyor. Dolayısıyla hani hakkımı helal etmiyorum diye bir durum söz konusu değil. Maaşını alıyor. O maaş yaptığı işin karşılığı olmayabilir ama anlaşma gereği maaşını alıyor ve hakkını helal etmiş oluyor çocuklara karşı. Ama yine de eğitimcilerde, öğretmenlerde bir yüksek beklenti oluşmuş olabilir. Yani bu çocuklar caddede, sokakta gördüğümü beni selam verecek, elimi öpecek, hasta olduğumda, doktor olduğumda geçmiş olsun hocam falan diyecek. Böyle beklentileri olabilir. Bazen öğretmenler dolmuşta yer beklentisi olabilir. Bunun için öğretmenlik yapmıyorlar ama en azından eğittiği toplumun bu pozitif dönüşleri onu mutlu edecektir. Mutlu, böyle dönüşler olmadığında mesleki tatminsizlik, doyum eksikliği yaşamaya başlayacaktır. Yani ben bu işi neden yapıyorum? Toplumu değiştiremiyorum, dönüştüremiyorum. Eğittiğim çocuklar beni aramıyor, sormuyor. Ben onun için saçımı süpürge ettim, ben onun için ne fedakarlıklar yaptım. Bu anlamda öğretmenlerin bu gayretlerinin, fedakarlıklarının karşılık beklemeden yapmaları konusunda bir başlangıç, bir ön düşünceye sahip olmaları gerekir. Yani bilirlerse ki beklentiyle yaptıkları şey belli bir zaman sonra kendilerinde hayal kırıklığı oluşturacaktır. Öğretmenler bunu bilmelidir. Yani tik bozukluğu olan bir çocuğun tik bozukluğunu gidermeye yönelik gayret, çocuktan, aileden olumlu tepkiler almasa da bu özgüveni yüksek bir çocuğa ve özgüveni yüksek bir çocuk da huzurlu, sakin, çalışkan bir topluma neden olacaktır. Ve öğretmen Dolmuşta kendisine yer verilmiyor dahi olsa, öğrencisi gördüğü halde selam vermiyor dahi olsa bilecektir ki özgüveni yitik, o tikiyle mücadele edip edip başaramamış özgüvensiz çocuğun oluşturduğu topluma göre özgüvenli bir çocuğun oluşturacağı toplum daha güvenli, daha iyi bir toplumdur. Bunu bilmek gerekiyor. Yani bir çocuğun değişim gayretine, dönüşüm gayretine, tik sorununu çözme gayretine destek vermek daha güçlü bir toplum oluşturmaya destek vermek demektir. Böyle münferit olayları, tekil olayları değerlendirip hayal kırıklığı oluşturmamakta fayda var. Çünkü daha önce de anlattığımız videolardaki sorunlar, daha sonra anlatacağımız videolardaki sorunlar, bunlar hep öğretmenin karşılaşacağı şeylerdir ve bunları o çocuk için değil, bir menfaat için de değil, olması gerektiği için, bir insan olmanın gereği olduğu için biz bunu yapıyoruz. Maaşımızın karşılığı değil ama hiçbir karşılık görmüyor da değiliz. Dolayısıyla samimi bir dille çocuğun sorununu çözmesine yardımcı olmak gerekiyor. Tüm öğretmenler, tüm toplum, herkes kendi görevini layıkıyla yapmaya çalışırsa sağlıklı, huzurlu, güvenli bir toplum oluşturacağız. Hedefimiz de bu. Olumsuz telkinlerden kaçınmakta da fayda var. Yani çocuklar bazen bunu yapabilirler. Mesela kafasını sallıyordur, kafasını sallıyordur, arada bir kafasını sallıyordur. Hocam ben bu tikim benim hiç bitmez diyordur. Hemen orada müdahale etmek lazım. Olumsuz bir şey söylediğinizde ve bunu sürekli söylediğinizde o bir inanca dönüşmeye başlayabilir. Yani beni kimse sevmiyor. Ya bu bir depresyon belirtisidir. Yani bu tür cümleler söyleyen çocuklara bunu söylememek gerektiğini, kendisini sevdiğinizi söyleyebilirsiniz. Bu cümlenin doğru olmadığını söyleyebilirsiniz. Olumsuz şeyler sürekli söylendiğinde problem olur. Ben mesela resim yapamam. Ben bunu 100 defa söylesem kendim inanmaya başlarım. Resim yapamıyorum, benim o becerim yok yerine bir tane yuvarlak çiz, bir düz ortaya düz çizgi çiz, bir ağız yap, bir göz yap, işte oldu yumurta adam. Hani yapamıyordun? Hani ya bunu yaparım. Peki ne yapmak istiyorsun? Baykuş yapalım. Baykuş yapalım, şöyle yapalım. Bak bir yuvarlak çiz, bir şöyle gaga çiz. Şunu da kulakları olsun falan. Ha bak yine baykuş oldu.
Yani çocuğa yapamıyorum diyen çocuk çok tehlikeli. Negatif, olumsuz böyle telkinler sürekli kendi kendine söylüyorsa tehlikeli. O tik bozukluğum var. Ömrün boyunca bu tik seninle gelecek diye düşünme. Bu ve diğer tüm problemler zihinsel temelli problemler. Bunların fizyolojik yansımaları var. Eğer kaslarda bir yırtılma, çekilme, bir felç olayı yoksa o yaptığın tikin nedenleri, psikolojik nedenleri, sosyolojik nedenleri belli olduğunda azalması eğilimine girebilir ve sönümlenmesi eğilimine girebilir. Buna öncelikle çocuğun inanması gerekiyor. Çocuk eğer buna inanmazsa o zaman sıkıntı. Yani buna inanması gerekiyor çocuğun. Ailenin, öğretmenin inanmak gerekiyor. Önce düzeleceğine inanmak gerekiyor. Bu konuda istek ve gayret olması gerekiyor. Çaba olması gerekiyor. Sonunda bir takip olması gerekiyor. Ve takip sonunda değerlendirmeler, dönütlerle beraber tekrar bir gayretin içerisine girmek gerekiyor. Bu süreç döndükçe, dolandıkça çocukta değişmeler olacak. Takdirler ve övgülerle bu değişme motivasyonu güçlenecek ve bir bakacağız. Yerine koyma, daha önce bahsettiğim hani küfrediyorsa şarkı öğretin gibi yerine koyma, sporla ilgilenme, bu tik bozukluğunu zamanla çocuğun kaybolması, sönümlenmesine neden olacak. Ama bu gayret ve istek çok önemli. Eğer bu sorunu çözdüğünde de bir özgüven oluşmuş olacak. Ya ben böyle bir tikim vardı, bunu çözdüm. Çok sayıda öğrencimizin tik sorununu çözdük, yani tik bozukluklarını giderdik. Ama dediğim gibi böyle sabırla, konuşa konuşa ve inandıra inandıra, geçeceğini düşündüre düşündüre, yıllardır geçmiyor hocam. Yıllardır şu da olmuyor ama bak şimdi olmaya başladı. Örnekler vererek, her şeyin değişebileceği, dönüşebileceğini göstererek, inandırarak ve gayret ederek bu sorunları aşacağımızı düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.